Sevgili yurttaşlarım, sevgili kardeşlerim. Kahramanmaraşlı bana ışıklı Tosun Baba derler. Hani şu yemekler karnımın içinde gulu gulu yapıyor ya, yüzüme gülüyor yemekler. Bugün size şunu yaptım, kadayıfın tarifini. Bunu özel olarak sipariş vereyim bu kadayıfı. Böyle tel tel hususu yapılıyor bu. Bunun şurada başı var. Şurada da kıçı var diye. Biri başı, biri kıçı. Bu geldiği zaman taze taze şöyle bunu şöyle açacaksınız bunu bak. Taze taze bunu açtınız mıydı? Ondan sonra bu tel tel olur piştiği zaman şöyle. Aha bunu açacağız şöyle. Kis kibar. Aha şöyle açacağız bunu. Bunu açmazsa hamur düşer. Hamur düşer. Ondan sonra içine bunun Antep fıstığı koyabilirsiniz. Ceviz koyabilirsiniz. Şimdi ben cevizle sardım. Sizlere de tarifim olsun şöyle. Aha bunların aralarını açacağım. Şöyle bunu indireceğim. Tıpış tıpış. Severekten yapacaksın. Severekten yiyeceksin.
Bu ne Hacı Baba? Diyarbakır burması gibi bir şey mi bu böyle?
Buna Diyarbakır burması derler buna.
Allah Allah.
Şöyle bunu açarsan tel tel kızarırken de tel tel olur. İçine de bunun şekerini koyarsak şekerini bir tane de limon atarık. Oo, 3-5 gün durur. Şöyle cevizini koyacağım. Şimdi burada ben ceviz ayarlayayım. Şu an şöyle bunu. Sen çok koyabilin, az koyabilin. Sizin elinizde. Antep fıstığı koyabilirsiniz buna. Ondan sonra aha şöyle bunu düz, yavaş yavaş vereceğim. Ahesli ahesli. Aha şöyle. Şu kuyruğuna kadar geleceğim şöyle. Kuyruğu var bunun. Şu kuyruğu var ya kuyruğu oh kadasını aldığım. Bu canını seven bu Hacı Bekir lohumu bu cücük eti. Aha bu şöyle. İster fazla koy buna, ister az koy. Bu cevizle yenmez mi? İçinin şerbetini de dökersen vay anam vay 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 vay. Şunun şurası kafası. Aha şunu şöyle bak çevireceğim. Şurayı şöyle. Bunu çevire çevire şöyle gideceğim bak. Şöyle çevire çevire gideceğim. Şöyle şöyle bunu çevireceğim bak şöyle. Çevir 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 bak. Dönder bunu şöyle dönder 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 dönder. Dönüyor kendiliğinden dönüyor bak. Kadasını aldığım bu Hacı Bekir lohumu cücük eti bak. Bak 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 bu piştiği zaman tel tel olur. Pişince de size videonu çekeceğim bunun. Şöyle bu Diyarbakır burması.
Oh oh oh.
Oo bunu nerede yersen ye. Aha şöyle bak.
Aha şöyle iki tarafını mamul ettik. Bak kadasını aldığım, canını sevdiğim, bunu cücük ettiğimi çatalı dahıcım buna var ya. Oh oh. Aha şöyle bak. Hanımların saç olur ya şöyle altın sarısı mı? Bak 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 bak. Aha şöyle bunu getirdik. Aha şöyle bak. Canını seveyim senin canını. Oh tereyağı da burada ha, tereyağıyla ha, tereyağıyla. Bak şöyle. Aha bunu şuraya koyduk. Aha şöyle. İki tarafı mamul. İşte böyle.
Bir de pişince görek değil mi Hacı Baba?
Tabi bunu bir de pişirince aha bunu tereyağlı yapacağım. Sana yağıyla yapmayacağım. Şurada da var bunu da. Bunu da başka zamana yapacak. Bu da başka zaman olacak. Şöyle bu kadayıfı özel yaptırayım. Özel sipariş vereyim. Hacı Bekir lohumumu, cücük etimi. Bunun da kibarca pişer, kızartılır. Sıcak sıcakla dökerim bunu. Az biraz dinlendi miydi? Dondurmayla yersen dondurmayla yen. Bıçağla da kes şöyle kadasını aldığım cücük etimi, Hacı Bekir lohumumu. Tosun Baba diye ya nasıl attın ağzına diye. Öyle gider bu yetmez bana. Bunun gibi ben 5 tepsi yerim. 5 tepsi. Bunun gibi 5 tepsi yemeye varım. Çünkü neden? Midem kaldırıyor, midem götürüyor. Bu bünye. Bünyen iyi dolursa gümbür gümbür şöyle buna da vurun yiyin. Hadi burada Allah'a emanet olun.
Pişirme aşamasına geçelim.
Tosun Baba'da ne marifetler var, ne marifetler. On parmağında on marifet. Neler yapmaz, neler yapmaz. Aradığınız her şeyin yemek konusunda, tatlı konusunda neler yaparım, neler. Onun içinde yerkene barnaklarımı yalarım. Şöyle, sevgili arkadaşlarım, bugün size bir Diyarbakır sarması yaptık. Bak şu döner böyle, bak döner başlıklı. Bazını seven, zevkine düşkün adam bunu yapar. Aha şöyle. Bak dönüyor ya burada. Bak şimdi. Oy oy kadar oğlum sen. Ye beni diye, ye beni diye. Bak. Bunu şöyle ahesli ahesli. Yavaş yavaş. Sakin sakin. Aha şöyle bu dönüyor ya şöyle bak. Tereyağı döktüm. Ondan sonra şimdi de zeytinyağı. Zeytinyağı deyince aklına gelir? Oo, en güzel tatlı olur. Zeytinyağı şöyle. Bunu ufak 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 şöyle döndüreceğim. Bak kendiliğinden yavaş yavaş. Ahesli ahesli bak. Aha şöyle. Ahesli ahesli. Kadasını aldığım, canını sevdiğim şöyle bak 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 bak. Oo şöyle dön. Dön tosunum dön dön. Dön dön dön.
Oo, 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 oh. Adan alım senin bak. Buna cücük eti derler, Hacı Bekir lohumu derler bak. Bunu Antep fıstığıyla yap, tereyağıyla yap. Oo şöyle var ya bak. Bak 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 bak. Kadan alım senin, kadan alım bu. Öyle bir kızarır ki bu. Bu videomu bir daha beğenirseniz tıklayın. Gene size tarifini söylerim. İnanır mısınız? Tatlı değil, bal, bal, bal. Yeter, yeter şöyle yeter. Ama bu böyle dönsün. Ondan sonra ahıdıyla, yağıyla böyle tatlı tatlı bak kendiliğinden kadar alıp senin şöyle. Oh, oh. Ha şöyle. Bunun özel olarak getirttirdik bunu. Siparişini verdik. Ha şöyle. Nenni kızım, nenni, nenni. Yesin Tosun Baba bunu. <laughs> Yusuf. Aha şöyle kadan alım senin. Bak Hacı Bekir lohumu. Kulu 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 kulu. Ama bu bir kızarır ki. Lale gibi, sümbül gibi. Bir kızarır ki bu şöyle, ha şöyle bu. Döner otomatik böyle. Canını seveyim senin. Ha şöyle bak bak bak. Her tarafı bir kızarır bunun. Her tarafı bir kızarır. Ha şöyle ahesli ahesli. Kulu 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 kulu. Oo, biraz sonra bakın da tadına.
Almaymış.
Çevir Hacı Baba, çevir.
Canını seveyim senin can. Lan yemekler yüzüme gülüyor. Sıraya düzdüm yemekleri. Yemekleri sıraya düzdüm. Oo, oh. Soğusun bir yandan yiyeceğim. Akşam yemeğim bu benim. Kulu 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 kulu. Oo.
Kendin pişir, kendin ye.
Buna soğan sulusu derler. Soğan sulusu. Soğan sulusu derler buna.
Evet.
Yahni gibi bu kibar olur. Burgur pilavı ile şöyle içi soğanlı, içi kuzu etli, nohutlu, biberli. Bu da bu bugün Diyarbakır burması. Aha şöyle döndüreceğim bunu. Seve seve. Soğanlı da nohut sulusu bu kibar olur ha. Ama acı. Tosun Baba bazını sever. Gene fren balatalarım patladı. Bu akşam yemeğime benim. Kadayıf piştiğini de göstereceğim size. Siz de yapın. Tarifini isteyenler bana söylesin. Size tarifini verim.
Bu tabaklar niye 5 tane Hacı Baba böyle dizdin?
Soğusun işte bu. Bunu ben akşam yemeğim işte. Ben bunu yerim.
Ha, soğusun diye böyle koydurdun.
Evet. Çünkü Bunların canını seveyim. Böyle kadasını aldım.
O zaman bir de pişsin de göre Hacı Baba.
Yemekler yüzüme güleyim. Karnımın içinde gulu gulu yapıyor. Yiyen dölü, yemeyen dölü. Değil mi Tosun Baba? Videomu tıklamayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Sevgili arkadaşlarım. Ha şöyle siz de yapın evde bunu. Bunu özel getirttireceğiz böyle. Kibar kibar döner. Oh. Canınız ver bak. Burgur, burgur, burgur. Milli yerli. Ah. Oh. Ha şöyle. Canınız seveyim senin, canınız seveyim. Türkiye'de boğazını seven Işıklı Tosun Baba. Yemekler yüzüme gülüyor, karnımın içinde gulu gulu edeyim. Gemik suyundan yapılmış. Bu işte sulu gemik suyundan ilikli gemiği çok yerim ben. İlikli gemik suyunu çok yerim. Canan Karatay hocam ne söylerse doğru söyler, ben de yerim. Heh. Canan Karatay hocama saygılar, sevgiler sunuyorum. Oh. Kazanalım canım. Dön. Dön. Selamun aleyküm. Mecarik sormayın ha. Allah'ını sevdiğim kardeşim. İçinde fıstık, ceviz,
Tereyağı.
Tereyağı. İnanır mısın?
Zeytinyağı.
Çok süper yemeyen dölüyü. Nasıl attın ağzına? Öyle gider boğazına. Ama bal, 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 bal. Ya bak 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 canını sevdim. Bir de dönüyor ya, Allah Allah, yeme dedi ya. Döne döne yiyeceğim bunu ya, Allah Allah. Ahıdı da güzel oldu, içi de güzel oldu. Tol nasıl attın ağzına, öyle gitti boğazına. Gulu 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 gulu.
Evet Hacı Babam.
Kadan alım senin, kadan alım, bak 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 bak. Oo, oh cahır cuhur, cahır cuhur, bak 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 bak. Canını seveyim senin bu hale. Oh. Aha şöyle bunu vereceğim. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Şey gibi patlıyor, şey gibi. Şu ceylanlı şey vardı ya. Ne onun adı? Tok, tok. <laughs> Tok gibi patlıyor, bak bak bak. Çatır patır. Tokun sesi mi geliyor? Bak hele kadan alım senin bak. Oo, tatlı değil de Hacı Bekir lohumu ya bu hale.
Ne yaptın Hacı Baba böyle ya?
Oo, oh. Canını seveyim senin bu hale. Oh. Oh, oh. Bu hale. Kadan alım senin, kadan alım. Bak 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 bak. Oh.
Oh. Ulan bu yenmez mi baba be? Baba bu yenmez mi be? Bunu kim yemez ya? Bak hele. Canını seveyim senin.
Anne bak bunu şöyle yapıyor.
Bak bak bak.
Anne bak bunu şöyle yapıyorum.
Bak. Oh.
Böyle yapıyorum.
Oh.
Nasıl yapıyorum?
Şu ahıda bak, ahıda bak. Bu videomu atım arkadaşlar. Tosun Baba'yı izlemeye devam edin. Hem beğenin. Yorumlarınızı yapın. Hem de paylaşın sizden ricam. Beni yurt dışından izleyenler, yurt içinden izleyenler şöyle oh kadan alım senin, kadan alım. Oh. Şöyle canını seveyim senin, canını seveyim. Bahane. Bahane gene tatlının sesini duyan oldu. Tatlının sesini duyan olunca hemen gelmeye başladılar. Bak. Bak.
Açılmadı. Bir daha bak.
Tatlının sesini duyuyorlar abi. Hemen geliyorlar gene bak.
Aç da geliyor.
Tatlının sesini duydular mıydı? Hemen buraya geliyorlar hemen.
Sen ne yaptın Hacı Baba böyle ya?
Oh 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 bak.
Allah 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 Allah.
Yürü.
Abav.
Abim
Canını yiyeyim senin, canını yiyeyim.
Bu bunun hepsini çeker Hacı Baba.
Aç da gel.
Canını yiyeyim senin. İşte göreyim mi sen Diyarbakır burması.
Evet.
Ha. Uuu. Uuu. Kulu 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 kulu. Canını seveyim senin. Bu hale o.
Biraz dinlensin öyle bak Hacı Baba.
Oo, açıldı açıldı. Ye beni diye geliyor bana geliyor. Oo, ciğerlerim bayram eder. Ha şöyle. Canını seveyim senin. Cücük eti bu cücük. Tatlının güzeli bu. Diyarbakır burması bir döner. Sonra karnımın içine gider. Oh. Canını seveyim. Bak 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 bak. Pış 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 pış. Edi bak şöyle. Heh. Oh canını seveyim senin. Bak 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 bak. Oh. Tosun Baba'yı beğenin. İzleyin sevgili arkadaşlarım, izleyin. Tarifini bilmeyenler tarifini söyleyebilirik. Ondan sonra gönlünüz isterse tatlı da yaparız size ya.
Tut kapıyı Mehmet.
Tatlı da yaparız, tatlı.
Ne yaptık Hacı Baba bugün?
Vallahi karnımın içi gulu gulu değil, sen yaptın ama sesim de gitti. Pişene kadar var ya, şu sosu da bir yesiydim şunu var ya. Şu tatlı. Bunu bitirdim.
Tepsi sıcak şu an dokunamıyor Hacı Baba.
Ha dokunamayayım. Ama ahıdı muhıdı çok güzel oldu. İçi çok güzel oldu şöyle. Ahıdı muhıdı 10 numara oldu.
Tarifini isteyenlerle inşallah paylaşım yaparız.
Tarifini isteyenlere bu Diyarbakır burması derler bu. Özel sipariş vereyim bu teli.
Evet.
Onun için de özel siparişi bize yapıyorlar. Taze taze bunu yaparsanız tarifi de 10 numara bir tatlı oluyor. 10 numara.
Neyse.
Bal tutan banlağını yalar.
Çok güzel tatlı oluyor. Hacı Bekir lohumu, cücük etimi. Tosun Baba diyor ya, nasıl attın ağzına diyeyim. Öyle gider boğazına. Hoppa diye. Kulu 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 kulu.
Evet, tepsimiz hazır. Dinlendi Hacı Baba.
Canını seveyim senin, canını seveyim. Canını seveyim senin, canını seveyim. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak.
Bu daha büyük bundan. Ha?
Döndere döndere bunu bitireceğim bunu.
Bu da
Döndüre döndüre.
o bundan daha büyük.
Tepsi küçük değil arkadaşlar. Öyle bildiğiniz battal boyu tepsi.
İddiaya girdim.
Bu ondan daha büyük.
Yiyemezsem ben ödeme yapacağım kendine.
Bu o ucu bu ucu bu ucu. Ucuna kadar
Bunun gibi kaç tane tepsi yiyen Hacı Baba?
5 tane.
bu ucu.
5 tane.
Ha.
O ucu var.
Bu tepsi 3 kiloluk ha.
Ben
10 kilo yerim.
Maşallah maşallah.
10 kilo.
annem daha büyük. Bakın bakın
Kendine güvenen varsa gelsin deyin.
Aynen öyle.
bakın bakın
Tadı nasıl Hacı Baba?
10 numara.
Burada biz cuhur cuhur edik ama.
bakın bakın.
Bak şunu şöyle. Ben bir de ahıtlı yerim bunu, ahıtlı.
Ahıt dedi şerbet.
Ha, ahıt dediğin şerbet şöyle. Hele bir de bu künefeli olsa var ya.
Peynirli mi?
Ha.
Kaşarlı peynirli. Abo.
Bu çok güzel olmuş. Yani ahıdıyla muhuduyla var ya, içinin fıstığıyla.
O zaman göze nazara gelme. Kapadın mı öyle ye.
Kapat. Kapat abi.
Kirli çorabını.
Kapat.
Pis Yusuf. Bıçağın altına süreyim.
Cevizli. Hacı Baba ne yaptın sen ya? Ucundan, kenarından derken derken derken.
Bakın sonu geldi.
Vallahi tepsinin sonunu getirdin. Göze nefese gelmesin diye kapattık arkadaşlar.
Başlarsam bitiririm.
Koca tepsi gitti ya maşallah. Allah Allah. Şerbetini de sıyırdı bak. Bak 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 bak. Aha.
Dog adam acıktırayım Hacı Baba ya. Yapma böyle ya.
Ben dedim sana 10 kilo tatlı yerim ben.
Anne ben tatlı istiyorum. Tatlı. Tatlı.
Benim babam da bekmez yerdi. Perçiz bekmez içerdi. Kafasına diker 3 kilo içerdi, rahmet olsun.
Maşallah.
Beytiz'de Semercali derlerdi ona. Ben de babamın oğluyum. Ha şöyle.
Vallahi tepsiyi sıyırdın aldın Hacı Baba.
Hı.
Koca bir tepsiden geriye kalan aha bu. Bitti. Son söz olarak su verin Hacı Baba'ya.
Kendime daha yeni geldim.
Abo.
Yemeğin üstüne yedim bunu.
Şimdi bir tepsi daha olsa gider dedin yani.
Hiç dinlemem.
Maşallah.
10 kilo yerim de bir anda yiyemem. Yavaş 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 10 kilo tatlıyı 5 saatte yerim.
Oh.
10 kiloyu.
Dinlendire dinlendire.
Ha, yavaş yavaş. 50 metre giderim, gelirim, yerim. 50 metre giderim, gelirim, yerim. 50 metre gider, gelirim, yerim. Tepsinin başında da işte ağır olur bu. Şöyle, elhamdülillah.
Evet. Ne kadar yorum like gelirse bize videonun devamını getirecek inşallah arkadaşlar.
Aynen öyle. Bir gulu gulu değil mi demeyeyim ya.
Evet, gulu gulu diyelim, sonlandıralım.
Nasıl attın ağzına öyle gider boğazına. Tosun Baba bu işleri seviyor, severek de yapıyor gönülden. Nasıl attın ağzına öyle gider boğazına. Bu videomu tıklayın, izleyin. Gulu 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 gulu.